What's up guys, I'm Dilara and welcome to DilarAcademy. Merhaba, ben Dilara ve Dilara Akademi'ye hoş geldiniz. So before I get to what functional English is, go ahead and subscribe below and check out our website for all the content that I talk about here. The PDF I'm going to talk from, it's going to be uploaded to the website and also on our other social media accounts. So after the video, go and give us a follow. Başlamadan önce aşağıdan abone ol butonuna basın ve abone olun. Burada bahsettiğim her şey bu konunun PDF'i web sitemize dilarakademi.com'a yüklenecek. Onun dışında diğer sosyal medya mecralarımıza da yüklenecek. Oralardan takip edebilirsiniz eğer etmiyorsanız. Başlayalım. Fonksiyonel İngilizce neymiş bakalım. So the goal of functional English is to develop communicative skills of the learners of English in listening, reading, writing and speaking in those four categories. Fonksiyonel İngilizcenin amacı İngilizce öğrenen bireylere okuma, yazma, konuşma ve dinleme konularında yardımcı olmak ve iletişim güçlerini, iletişim becerilerini geliştirmek. The main focus of functional English is actually how English is used in real life situations. Fonksiyonel İngilizcenin asıl amacı günlük kullanım İngilizcesini size aktarmak. So what do we do with functional English? How is it going to help us? Functional English is what you need in your day-to-day life. So from greetings to introducing yourself to talking to other people, agreeing, disagreeing, everything that you do in a day-to-day situation. Fonksiyonel İngilizce, günlük İngilizce, günlük kullanım İngilizcesi. Bu günlük İngilizce kullanımdaki örnekler biriyle tanışırken, biriyle selamlaşırken, kendinizi başkasına anlatırken, birine bir fikirde katılırken veya katılmazken, tavsiye verirken, öneri verirken bu ortamlarda, bu durumlarda kullandığınız İngilizcenin tamamı fonksiyonel İngilizce, yani günlük İngilizce oluyor. You can consider functional English as everyday English. So whenever I say functional English, just consider it as everyday English, day-to-day English. Aslında fonksiyonel İngilizceye günlük İngilizce olarak da bakabilirsiniz. Günlük kullanımdaki İngilizce olarak bakabilirsiniz. So why is it important to learn functional English? Well, the more functional language you know, the more real life situations you can interact. You should know functional English because knowing functional English will help you separate what to say in a formal versus in an informal situation. This separates what you can say when you're talking to friends versus when you're talking to strangers. So it's important to get a grasp of functional English so you know what to say and when to say it in a particular situation. Peki bu fonksiyonel İngilizceyi öğrenmenin amacı nedir? Neden biz bu fonksiyonel İngilizceyi öğrenmeliyiz? Ne kadar fazla fonksiyonel İngilizce bilirseniz o kadar fazla gerçek hayat durumlarında İnsanlarla iletişim kurabileceksiniz. Daha fazla güçlü iletişiminiz olmuş olacak. Fonksiyonel İngilizcenin tamamına hakim olduğunuz zaman iş ortamlarında, resmi ortamlarda ne söylemeniz gerektiğini ve gayri resmi, yani sosyal ortamlarda, arkadaş ortamında ne söylemeniz gerektiği arasındaki farkı öğrenmiş olacaksınız. Bunu biliyor olacaksınız ve bu şekilde ne zaman ne kullanmanız gerektiğinin de farkında olarak İngilizce konuşacaksınız. One important thing I want to note is, regardless of your English level, it is very important to get a grasp of functional English before you even start learning vocabulary or even grammar. So it's more important to get a grasp of functional English compared to any kind of academic English. Daha fazla detaya girmeden tek bir şey söylemek istiyorum size. O da seviyeniz fark etmeksizin fonksiyonel İngilizceyi aslında öğrenmek kelime veya hatta gramer öğrenmekten bile daha önemli. How do you learn functional English? Let's get to that. So basically, you can consider functional English as interactions between people and dialogue. So in order to get a better grasp of functional English, the more exposed you are to interactions and dialogue, the better you will become at functional language, at functional English. So stop trying to memorize a bunch of vocabulary, stop trying to memorize all the grammar concepts, and stop becoming uncomfortable when you are placed in a situation where you have to interact in English. Start watching more Netflix. Believe it or not, it's actually going to be very beneficial the more you're exposed to English-speaking dialogue, the more you watch Netflix, the more you watch movies and TV series, the more interactions you will see and hear, the more dialogue you'll be exposed to, and it will make functional English a lot easier for you to learn. Start reading news articles and the comments underneath the news articles. Start reading news articles all around the world and read the comments below. Read what people are writing below, because they're not going to be writing in a formal way. Instead, they're going to be writing very casually. And what you can understand, what you can learn from those is going to be very beneficial in terms of mastering the functional English. Start listening to podcasts. Podcasts are a great way for you to listen to the English language from someone who's a native or a non-native speaker. But the more English you hear, the more exposed you will be to the language and the better you will become at functional language. And start interacting English. Find yourself a buddy, find yourself a mate, find yourself a friend. If not, use those apps that they have online where you can have interactions, dialogues with other speakers of this language. And that way you'll be exposed to functional English as well. Peki biz bu fonksiyonel İngilizceyi nasıl öğreneceğiz? Şimdi bunu soruyor olabilirsiniz. Fonksiyonel İngilizce dediğimiz şey İnsanlar arasındaki etkileşim, iletişim ve diyalog. Yani insanların birbiriyle olan iletişimini, insanların birbiriyle yaptığı diyaloğu dinlediğiniz ve gördüğünüz, duyduğunuz zamanlarda fonksiyonel İngilizceyi daha iyi bir şekilde anlayıp, kavrayıp konuşmaya başlayacaksınız. Fonksiyonel İngilizcenizi geliştirmek için önce yapmanız gerekenleri değil, yapmamanız gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Yapmamanız gereken şeyler şu şekilde. Birincisi, kelime ezberlemeyi bırakın. İkincisi, gramer konseptlerini öğrenmeye, ezberlemeye çalışmayı bırakın. Ve üçüncüsü, İngilizce konuşmanızı gerektiren herhangi bir ortama girdiğiniz zaman özgüveninizi kaybetmeyi bırakın ve kendinize birazcık daha fazla güvenmeye başlayın. Daha fazla yapmanız gereken şeyler listesinde de aslında Netflix izlemek var. Çünkü Netflix izleyerek insanların yaptığı diyalogları duyup günlük kullanımdaki İngilizceye biraz daha hakim olabiliyorsunuz. Bu yüzden bir önceki videoda da bahsettiğim gibi Netflix izlerken İngilizce altyazı ve İngilizce ses açın. Bu şekilde gördüğünüz şeyleri duyup nasıl kullanıldığını da anlamış olacaksınız. Yurt dışı kaynaklarından daha fazla haberleri okuyun. Haberleri okumanız bittikten sonra da altlara inin, yorumlarını okuyun. İnsanlar bu konular hakkında neler yazmış onları okuyun ve anlamaya çalışın. Çünkü sosyal medyada veya internette kullanılan dil kesinlikle ve kesinlikle formal, yani resmi bir dil değil. İnformal bir dil olduğu için, günlük kullanım İngilizcesine dayandığı için de insanlar neler yazıyor onları görebilirsiniz ve onlardan da anlam çıkartabilirsiniz. Bir sonraki seferde de emin olun siz de onları kullanmaya başlayacaksınız. İngilizce podcast dinlemeye başlayın. O sesli yayınlar var ya, onlardan dinleyin. Gerçekten dinlemenin faydasını fark edeceksiniz siz de. İngilizce insanlarla iletişim kurmaya çalışın. Yani bu sosyal medya üzerinden olabilir, oyundan olabilir, işte o uygulamalar üzerinden olabilir. Sadece yorumlara bile İngilizce bir şeyler yazdığınız zaman insanlar size cevap verdiğini fark edeceksiniz ve gerçekte de İngilizce iletişim kurmuş olacaksınız. Just as you can't expect a baby to start speaking if the parents don't speak to them, you also cannot expect to start speaking functional English without knowing how to speak functional English. You first need to be exposed to it in order to actually do it yourself. Nasıl yeni doğan bir bebeğin büyüme evresinde konuşmaya başlamasını ebeveynleri onunla konuşmuyorsa bekleyemezsiniz. Kendiniz de fonksiyonel İngilizceyi konuşmayı, İngilizce konuşmayı denemeden bekleyemezsiniz. Hiçbir şekilde buna ulaşamayacaksınız. O yüzden kendinizi zorlayın, limitlerinizi aşın ve fonksiyonel İngilizceyi dinleyin, duyun, kendinizi ona ekspoze edin ve gerçekten faydasını göreceksiniz.
How is functional English useful? Peki bu fonksiyonel İngilizce neden yararlı? From giving presentations in school or at the workplace, writing emails to teachers at school or to other people that you're working with, or just traveling through different countries that speak this language, functional English is going to be beneficial in every aspect of your English life. Functional English is required when communicating through an English-speaking society. Okulda verdiğiniz sunumlardan, iş yerinde verdiğiniz sunumlardan, yazdığınız e-maillere kadar, hatta yurt dışında yaptığınız turizm gezmelerine kadar fonksiyonel İngilizce gerçekten hayatınızın her yerinde sizin yabancı dil konusundaki iletişiminizi güçlendirecektir. Dünyada o kadar çok İngilizce konuşan ülkenin olması sizin fonksiyonel İngilizce kabiliyetinizi edindiğiniz zaman sizin hayatınızı kolaylaştıracak. What are the benefits of knowing this functional English other than what I've already said? When you know functional English, it will actually give you the confidence when speaking to others. It helps you understand other people and helps you communicate better as well. And it increases your efficiency when you're interacting with other people. Peki bu fonksiyonel İngilizceyi bilmenin avantajları nelerdir? Bahsettiklerimin dışında belli başlı avantajları da var tabii ki. Öncelikle fonksiyonel İngilizce hakimiyeti size özgüven kazandıracak. Yani insanlarla iletişim kurmaya başladığınız zaman "Aa, ben yapabiliyorum, ben konuşabiliyorum" dediğinizde kendi özgüveninizi yükseltmiş olacaksınız aslında. Fonksiyonel İngilizce bilgisi sizin daha akıcı ve daha rahat bir şekilde İngilizce konuşmanızı sağlayacak. It is not a one day thing. You cannot learn functional English in one day or one week or even a month. But just as everything takes time, I will continue teaching the functional English here at DilarAcademy. Thank you for watching this episode. Thank you for being with us today. Thank you for your time. I hope this video was useful for all of you. If you haven't already, go and take a look at our website. The PDF is uploaded on there. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için yardımcı, faydalı olmuştur. Eğer takip etmiyorsanız diğer hesaplarımızı sosyal medyadan takip edin. Web sitemize gidin bakın. Bu videonun PDF'ini oraya yükledik. Hope to see you guys in the next video. Stay safe and love you guys. Umarım bir videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Bye bye.